Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekiyorum. Yanımda arkadaşım, PUBG arkadaşım var.
Kanka şey ya. Neydi? Hani şu
PUBG arkadaşım var. Şimdi sizlerle arkadaşımla oynuyorum. Bir şey diyor.
kanka hani şey en sonunda en baştan üçüncü videonda karakter seçtiğin almışsın ya. Ona bir video gibi bir şeydi. Ya kanka dediğimi yapsana bir.
Time to take care of the weeds.
Kankam bunu istiyor.
Kanka dediğimi al. Frank. O Frank'i ben çok seviyorum. Dur bir dakika. Tamam hadi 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 ben de o.
Arkadaşlar duyuyorsunuz mu?
Haydi savaşma. Evet.
Time for trouble.
Yeni aldım bunu da.
Başladık. Bence iyi olacak.
Urfa'yı ikinci
Frank'le oynamamı istemiş.
Ya bunu öldürme. Ya ben istemiyorum kanka. Bak şeyi aç kanka. Ben sana çıkamazsam. Ben gelmiyor.
Hadi be. Frank güçlü de ben yapamıyorum.
Kanka adam ne kadar. Ama ben çok seviyorum. Yani. Hayır, sen yapma.
<laughs> Çok komik ya. Gücü yetemeyeceğini bildi.
Ya ben oynayamıyorum.
Oynayamadım diyor.
Ben böyle oynuyorum.
<laughs>
Ha.
Arkadaşlar bugün arkadaşım bugün açtı oyununu. Yeni indirmiş.
Time to take care of the weeds. Rosa is my name, botany's my game.
Ya bak dediğimi aç kanka. Dur kanka senin videondan bakayım onun adını.
Çift hesaplaşma açmış.
200 kupası.
Frank'i seviyorum da hemen ölüyorum. Vuramıyorum adama. Bir saat böyle yapıyor. Arkadaşımla yeni oyuna girdi. Brawl Stars. Arkadaşlar hem abone olup like atmadıysanız lütfen abone olup like atın.
Bak bak ben bir şey baktım. Evet. Ya. Ha.
Arkadaşımla daha çekmek isterseniz bana söyleyin, hemen çekerim.
Bir. Bu. Ya keşke.
Uf be, uf be. Hadi be.
Ya.
Alır da.
Ya.
Ultisini kullandı.
Allah.
PUBG Mobile oynuyordum ben. Konuştu, dedim ki video çekelim mi dedim. Dedi ki tamam dedi. Tamam. Ben de onun için yaptım.
Kanka değil. Değil. Değil.
Şimdi PUBG Mobile'de konuşuyor benimle. Hadi be. Geliyor geliyor. Bak. <laughs> Hadi be. Şu Rico'lar nasıl oynuyor be?
Kanka dediğimi al, tamam mı? Dediğimi al kanka. Değil. Kanka değil al. Değil hani o şey var ya. Bekle onu al. Evet.
Bunu istiyormuş be.
Heh.
Top diyor, ben ne anlamadım. Sonradan dedi Daryl dedi.
Ne yapayım kanka? İnternet gitti.
Şuradan gideyim. Şu yükleri alayım.
Ya benim internet gidip gidip geliyor ya.
İnternet sorunu varmış. Uf, uf, uf.
Kanka.
Ya of be.
Ama ben dedim.
Geldi be.
Akı.
Çok acayip.
Aa, benim internet sıkıntı ya. İnternet gidiyor.
Aa, ben geldim. İnternet sorunu varmış. Aa, bizim Ahmet yine ne yapıyor?
Ya çekeceğim internet lazım.
Bektiriyor da ama internet sorunu var.
Ya bu internet kanka ben PUBG oynuyorum.
Arkadaşlar çıkmış.
İnternet o zaman. Al. Atıyorum. Ya. Hadi hazır ver.
İnternet sorunu olduğu için oynayamıyor. Onun için çıktı. Biz tek kaldık. Oo, canaz.
Ha kanka. Kanka hadi hazır ver.
Arkadaşlar. Hadi be. Of be.
Bir dakika ödüllerimi al.
Bizimkiler iki tane vuramıyorlar ya. Keskin nişancı gibi. Ya bizimkiler vuramıyor ya. Aman. Bunların elbisesi değişik. Birisinki pembe, birisinki mavi. Anlam veremedim. Aa. İnternet benimki de geldi. Sorun.
Bak. Ya bu bizimki 15 ya. Bitti bitti. Bizim usta mı ne? Oynayamadı ki. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldi. Yarınki videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.